Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mint yeşili düz yazmanın üzerine e, çeyizlerinizde çok hoşunuza gidecek bir model anlatacağım. Ben daha önce şu şekilde başladım. Şimdi size bunun yapımını anlatacağım. Koyu rengimi aldım. E, ben renklerini bu şekilde uyarladım. Tabii sizin zevkinize kalmış renklerin yerlerini değiştirmek ya da farklı bir renge yapmak. E, aralarda on beş tane boşluk bırakacağız. Bu büyüklerin arasında, yani şunların arasında on beş tane boşluk olacak. Tabii e, ben zürafaları minik minik yaptığım için burada biraz büyük gözüküyor olabilir ama o yüzden on beş tane bırakıyorum. Gözlemeleriniz, yani bu zürafalarınız çok büyükse siz daha az bırakın. Yani on beş tane değil de on tane bırakabilirsiniz gözlemenize göre. Göz kararı yapabilirsiniz yani. on beş şurası oluyor. Şimdi ip izi olmaması için elimle ipimi ucunu şöyle tutuyorum. Bu ip altta kalsın. İpimi bu tarafa alacağım ki ip eklediğim belli olmasın. Bak, ip bu tarafa geçti. Daha önceki videolarımda da anlatmışımdır size. Bunu buradan hemen kesiyorum. Bu şekilde. Hemen sinek kanadımı yapıyorum buraya. Büyüklüğü size kalmış. Elinizin ayarına göre yapabilirsiniz. Buradan ne kadar anlaşılıyor benim yaptığım büyüklük bilmiyorum ama. Ben sinek kanatlarında üste geçtiğim zaman hep çift düğüm kullanırım. Daha dik durmasını sağlıyor. Alta geçince tek düğüm yaparım. Tabi burası size kalmış ama çift düğüm yapınca üste geldiğinizde, yani buraya tekrardan burayı çift düğüm yaptığınızda sinek kanatları daha güzel duruyor.
Evet, dördüncü düğümümü de attım. Buradan keseceğim. Düğümünüz sağlamsa dibinden kesebilirsiniz. Yakmanıza da gerek yok. Yine tekrardan başlıyorum. Arasında sekiz gözümü bırakıyorum. üç tane bu modelimizin arasında üç tane sinek kanadı olacak motifimizin arasında. Bu motiflerin arası da sekizer gözleme olacak. Tabi dediğim gibi yine siz e, zürafalarınızı büyük yapıyorsunuzdur. Belki daha minik yapıyorsunuzdur. Siz göz kararı yapsanız daha iyi olur tabi. Ben sekiz tane koydum. dört, altı, sekiz. dokuzuncuya batıyorum. Yine bakın ipim şu tarafta değil de bu tarafta kaldı. Bunu hemen buradan kestim. Yine dışarısı çok e, karanlık olduğu için tabii mecburen ışık altında yapmak zorundayım. O yüzden biraz gölgeli gibi çıkıyor ama sanırım anlaşılıyor. Evet, hızlıca yapıyorum burayı. Yani sinek kanadını sanıyorum iğne oyası yapan herkes biliyordur. Bilmeyen yoktur. Yeni başlayanlar için tabii biraz ayrıntılı anlattım. Dördüncü boğuma geldim. Tekrardan kesiyorum. Biraz şöyle yapayım. Heh. Tekrardan sekiz gözüm bırakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncuya batacağım.
Yine aynı şekilde ipim bu tarafa kaldı. Yani bunu sinek kanadı bittikten sonra da kesebilirsiniz ama amaç e, şu görüntüyü oluşturmamak sinek kanadının dibinde. Bu arada kaybolup gidiyor. Sanki ipi hiç kesmemişsiniz gibi, hiç eklememişsiniz gibi oluyor. <clears throat> Tabi bunlar da iğne oyasının hileleri. Hem daha sağlıklı oluyor. Tertemiz bir işçilik çıkartmış oluyorsunuz ki zaten tertemiz bir işçilik çıkartmak çok önemli. <clears throat> Affedersiniz. Evet, dördüncü düğümümü de attım. Böyle. Ve kesiyorum. Şimdi motifime geçeceğim. Motifim içinde ben ekru kullandım. Burası için. Şimdi on beş tane ara veriyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altıya geldim. Burada ipimi bu sefer kesmeyeceğim arkadaşlar. Biraz böyle uzun bırakıyorum. Germe ipi yapacağız bunu. Çift düğüm atacağım. Her zaman eklerken çift düğüm atarsanız, bazen ben unutabiliyorum. Olabiliyor, alışıyor insanın eli. Çift düğüm attım. İpim burada geride kaldı. Bunu şimdi kesmeyeceğim. Dediğim gibi germe ipi yapacağım. Hemen yan zürafanın üzerine geçip burada küçük bir zürafa oluşturuyorum. bir, iki, iki, üç ve dört. Şimdi bu ipimi kesebilirim.
Arkadaşlar benim hani düğümlerim sağlam olduğunu düşündüğüm için açılmıyor. Yakmıyorum. Yama yakabilirsiniz. Eğer açılacağını düşünüyorsanız, içinize sinmiyorsa ya da açılıyorsa kestiğiniz gibi yakarsanız daha sağlıklı olur. Sonra açılma yapar. Emeğinize yazık olur. Şimdi dört, üç, iki, bir diye küçük bir dağ oluşturacağız burada. üç. Şu ikiye geldim. Germe ipimi tekrardan geriye alıyorum. Burada son yaptığımız zürafayı birazcık küçük değil de büyük, büyük ay affedersiniz konuşamadım. <laughs> Birazcık büyük bırakacağız şöyle. Çünkü bunun içini dolduracağız. Şimdi piramitimiz bitti. Ben piramit diyorum. Daha da dağ diyorlar genelde de ben piramit diyorum. Bitti. İpimi geri alıyorum. Şöyle başa iyice burayı düğümledim. Minik bir pırpır yapacağım. Üstüne çıkıyorum. Burada tek düğüm yapıyorum. Tekrar üste çıkıyorum. Minik bir pırpır daha yapacağım. Aynı boyutta olmasına özen gösterin. Tekrardan üstüne çıkıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Aynı miniklikte. Üste çıktım tekrardan. Şimdi buraya çok minik zürafa yapacağım. Bakın şu kadar. İçini dolduracak kadar gördüm. Bundan da altındaki pırpırlarından biraz daha küçük. Şimdi bunun üstüne çıkmıyorum. Dibine batıp düğümümü atacağım. Burayı çok bol bırakmıyorum. Bakın. Neredeyse pay bırakmadan potluk olmasın diye dümdüz indim.
Bu şekilde. Şimdi bundan beş tane yapacağız. Minik minik üç tane pırpır yaptım. En üste geldiğimde dördüncüyü de minik bir zürafa yapıyorum. Ve üst kısma çıkmadan dibine batıyorum. Evet. Ben üç tane daha yapıp döneceğim size. Evet. Ben motifimin beyaz dallarını yaptım. Böyle beş tane, üç tane kısa kısa pırpır çıktık. En üste çıktık, minik bir zürafa yaptık. Geri dibine indik. Bir dağın üstüne. Şimdi bu üstünün e, sinek kanatlarını yapacağız. Tabii aynı mantık. Ama ben yine de dediğim gibi yeni başlayanlar için göstermek istiyorum. İpimi aldım. Bu şekilde tutuyorum. Gözlemenin içine. İpimin ucu burada kalıyor, bakın yine. Ben bunu hemen kesmek istiyorum. Şimdi e, burada tabii size anlatırken daha yavaş, daha dikkatli anlatmam gerektiği için biraz yavaş gibi ya da oyalıyor gibi gözükebilir ama hayır. E, anlaşılır olsun diye yavaş yavaş yapıyorum. Arkadaşlar normalde e, tabii daha hızlı, daha seri gidiyor ve çok hoş bir model. Çok da çabuk bitiyor. Bu elimdeki yazmam zaten benim siparişim. Ben bu yazmanın üstünden göstermek istedim size. Bunun bitmiş halini e, Instagram hesabımdan görebilirsiniz. Videonun altına Instagram hesabımı ekleyeceğim. Pırpırların yine üstüne sinek kanatlarında yapıyorum bunu. Hep çift düğüm atarım ben. Dediğim gibi dik ve daha hoş durmasını sağlıyor. üç Evet, bu da dört. Yine kesiyorum. Bakın böyle. Şimdi diğer rengimi aldım. Tabii önce isterseniz koyu renkleri bitirip diğer renge geçebilirsiniz ama ben e, nasıl olsa ipi kesiyorum. Arada e, sıkıştırmak istemediğim için sırayla gitmeyi seviyorum. Tercih size kalmış. İsterseniz hiç kesmeyip direkt buraya geçip buradan yapıp en son iplerini de kesebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ama ben baştan işimi tamamlayarak gitmeyi seviyorum. Yine aynı şekilde sinek kanadımı yapacağım. Şöyle göstereyim. Anlaşılıyor sanırım. Evet. Bu da bitti. İpimi kestim. Diğer koyu ipimi alıyorum yine. Sesim bir kısılıyor bir geliyor. Havalardan sanıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Rahatsız edici bir tonu varsa. Bakın böyle. Şimdi ben bunları tamamlayayım. Tekrardan ee, bu fiyongunun yapımını göstereceğim size. Evet. Ben sinek kanatlarımı bitirdim. Şimdi fiyongunun yapımını göstereceğim. Ben böyle bir çengelli iğnenin bu kilit kısmı var ya, orayı kestim. Kendime böyle bir firkete oluşturdum küçük tülbentler için. Ee, küçük firketeler satılıyor mu bilmiyorum ama ben böyle bir çözüm buldum kendime.
Birçok kişi de bu şekilde kullanıyor sanıyorum. Şimdi şuradan sabit tutup biraz da sıktırarak şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane sarıyorum bu şekilde. Ee, yan yana sarıyorum ki arkadaşlar üst üste sarınca e, fiyonklar hiç güzel olmuyor. Ve şu şekilde de sıkıştıracağım. Ee, böyle tutuyorum. Burası bırakın boşa çıksın. Bir elinizle de bu tarafı tutun. İpimi bu tarafa aldım. İğnemi alttan koyuyorum. Şimdi buraya çok sağlam çift bir düğüm atacağım. Ee, biraz bu tarafa doğru atacağım ki düğümümü yan yana üç tane düğüm gelecek. E, fiyongun bir tarafı uzun bir tarafı kısa olmasın. Bakın şöyle. Tam ortalamadım. Bu tarafa doğru yaptım. Fiyongumun bir tarafı uzun bir tarafı kısa oldu. Böyle olsun zaten. Şimdi bir düğüm daha atacağım. Hemen yan tarafına, üstüne değil. Evet, yan tarafına attım. Şimdi bunu çıkartırken çok dikkatli olacaksınız. Böyle lang diye çıkartmayın. Şöyle sıkıştırın. Dümdüz çekin çıksın. Bak. Biri bir tarafa, biri bir tarafa. Hemen şu fazlalığını kesiyorum. Şimdi bir tarafı uzun, bir tarafı kısa oldu. Bunu şey yaparken buraya da düğüm geleceği için bu eşitlenecek. Kestim. Affedersiniz. Şimdi fiyongumu aldım. Tam şu göbeğin olduğu yerdeki şu düğüm var ya. Buraya koyuyorum. Alttan göbeğin içinden geçirerek buraya bir çift düğüm daha atacağım. Evet, yanına denk geldi arkadaşlar. Sağlam olsun diye az önce üç dedim ama dört atıyorum. Affedersiniz.
Bir çift, çift düğüm daha atıyorum. Hemen yanına gelecek şekilde. Üçüncünün de şöyle. Evet. Bakın. Çok güzel oldu. Şurayı düzeltelim. Evet. Şimdi bunu hemen ucunu buradan kesmiyorum. Şuradan arkaya çekiyorum. Bu ipi buradan da çektiriyorum. Şurayı elimle biraz bozdum. Heh, düzelttim. Böyle. Hemen arkasına çevirin. İpinizi buradan arkadan kesip yakabilirsiniz de yakmayabilirsiniz de. Çok sağlam oldu çünkü. Ama şöyle yakayım ben yine de. Şöyle keseceğim diye yamulttum. Heh. Evet. Böyle. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve çok tatlı, çok çıtı pıtı oluyor. Ee, çeyizleriniz de kesinlikle çok gösterişli ama çok da basit. Sinek kanadı zaten çok basit. Fiyonk da öyle. Bu şekilde. İplerin numarasını söyleyeyim size. Bu oyalının e, yedi yüz otuz bir. Arkadaşlar bu Florence her yerde bulabilir misiniz bilmiyorum ama genelde soruyorlar bu ipi bana. Hatta çok soruyorlar. Söylüyorum ama bulamıyorlar. Ben yine de söyleyeyim. Şöyle de göstereyim. dört bin altı yüz kırk dört bu ekranın numarası. Bu mint yeşilinin var mı numarası? Bunun maalesef yok, numarasını saklamamışım. Ama bu da Florence. Bulursunuz yani. Zaten Florence'ın çok e, oyalı gibi fazla seçeneği yok. Tabi bu renk yapacaksınız. Bulabilirsiniz. Florence'ı da ta, e, tavsiye ederim. Eğer bulabiliyorsunuz. Çok güzel, çok yumuşak bir ip. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden izleyecek olanlara ve deneyecek olanlara e, kolay gelsin diyorum. E, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videoların takibi için. E, emeğime saygı duyup izleyip e, ve beğeniye bastığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.